Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Bisikletle yaptığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyetin kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. Bu yolculuğumuzu bisikletle yapmamızın amacı birçok zorluklarla, ağır koşullar altında Cumhuriyetimizin kuruluş sürecinde yaşanan zorluklara bir nebze farkındalık oluşturmak içindir. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun bu etabında Eskişehir'den yola çıkıyoruz. Eskişehir, milli mücadele yıllarında uzun süre gündemde kalan bir şehir olmuştur. İstanbul'u Anadolu'ya bağlayan demiryolu üzerinde stratejik konumu, iç çalışmalardaki rolü, Anadolu'yu istila etmiş olan düşman ordusunun Orta Anadolu'yu geçişinin eşiğini oluşturması ve yeni devletin kuruluşuna katkılarıyla önem kazanmıştır. 1921 yılında Eskişehir'e 40 kilometre uzaklıktaki İnönü'de 1. ve 2. İnönü muharebeleri yapıldı. Eskişehir, Kütahya Savaşları sonunda Türk ordusu Sakarya'nın doğusuna çekilir. 30 Ağustos 1921'de düşman ordusu en ağır yenilgiyi alarak geri çekilmeye başlar. 2 Eylül 1922 günü Seyit Gazi yönünden gelen Türk süvarileri tekke önünden Eskişehir'e inerler ve düşman kuvvetlerini Eskişehir'den çıkartırlar. Cumhuriyet döneminden önce Lozan Konferansı görüşmelerinin ilk bölümünün kesilmesinden sonra İsmet Paşa ve heyeti Mustafa Kemal Paşa ile Eskişehir'de bir araya gelir. Atatürk yurt gezilerinde İstanbul'dan sonra en çok Eskişehir'e gelmiş, her gelişinde Eskişehirlilerin sorunlarını sormuş, görüşmeler yapmıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın isteği üzerine Eskişehir'e getirilmiş olan Kalabak suyuna Atatürk suyu adının verilmek istendiğini duyunca şöyle der: Tabiatın vermiş olduğu bir nimetin sahibi olmak isteği ve iddiasında hiçbir zaman olmadım.
Mustafa Kemal 10 Eylül 1922'de İzmir kıyılarından Ege Denizi ufuklarına bakar ve bir rüya görmüş gibiyim der. Mustafa Kemal'in gördüğünü söylediği rüya aslında kendisinin halka armağan ettiği düş gibi bir gerçekliktir. Tek başına yola çıktığı noktada başlayan bu öykü giderek bir halk çığına dönüşerek kocaman ana karaları yıkıp geçmiş, savurduğu toprakların arasına aydınlık gelecek tohumları ekmiştir. Mustafa Kemal ufuklara bakarak bir rüya gördüğünü söylediği zaman 43 yaşındadır. Henüz orta yaş çağında bir ordunun başkumandanı ve bir devletin başıdır. Mustafa Kemal Atatürk bütün yaşamını halkına bahşetmiş bir liderdir. Onun yaşam öyküsü aynı zamanda bağımsızlık için savaşan bir halkın öyküsüdür. Mustafa Kemal Atatürk her zaman halkın arasında olmaktan büyük mutluluk duyardı. Mustafa Kemal için halk, bağımsız ve özgür bir ülke için çabalayan herkestir. Onun için halkın içindeki hiç kimsenin bir diğerinden ayrıcalığı yoktur. Mustafa Kemal yaşamının hiçbir döneminde halktan uzak, aristokrat bir yurttaş gibi yaşamamış, hep halktan sıradan bir yurttaşın yaşadığı koşullar içinde yaşamış, halktan bireylerle birlikte yemek yemiş, yurttaşlarla birlikte gezip şarkı söylemiştir. Gittiği her yerde halk onu şehirden kilometrelerce önce karşılamıştır. Yaranmak için değil, kendilerinden olan bir parçaya kavuşmak için. Ancak halkın içinden olan liderler halkın içinde rahatlıkla dolaşabilir, halktan uzak yöneticiler ise koruma ordusu olmadan dışarı çıkamaz. Her gittiği kentte çevresindeki onlarca eskort araç konvoyu ile tüm yolların trafiğe kapatılması, her köşeye keskin nişancılar yerleştirilmesi, yüzlerce koruma kalkanı ile dolaşılması elbette halkın tepkisini çeker. Demokrasilerde liderler halkın çoğunluğu gibi yaşamalı. Liderlik bir meslek değildir. Herhangi birine ne iş yapıyorsunuz diye sorduğunuz zaman liderlik yapıyorum demez. Herkes hayatının bir anında farklı şekillerde lider olarak öne çıkabilir. Sınıfta arkadaşlarının sessiz olması için hocasına yardım eden bir öğrenci ile milyonları arkasından sürükleyen bir politikacı arasındaki ortak nokta, iki örnekte de öğrenci ve siyasi liderin belli bir amacı yönlendirmesidir.
Bir kitleyi harekete geçirebilen veya öncü bir hareketi yönlendirebilen kişi liderdir. Bu anlık bir hareket olsa bile. Örneğin Hollanda Başbakanı ofisine bisikletle gidip geliyor. Bisiklet, sınıfsal ayrımı ortadan kaldıran bir ulaşım aracıdır. Sınıfsal ayrım, üst sınıfın yararına, alt sınıfın zararına yapılan bireysel tutum, davranış, politika sistemleri ve uygulamalarını içermektedir. Sosyal sınıf, refah, gelir, eğitim, meslek ve sosyal ağa dayalı bir hiyerarşideki bireylerin gruplandırılması anlamına gelir. Halkın içinden gelen yöneticiler, şehirlerinde yaşadıkları sorunları çözmek için şehir merkezlerinde daha az özel araç kullanımı ve daha çok bisikletli ulaşımın altyapısı için çalışıyor. Şehirleri gelecekte oluşacak kötü koşullardan kurtarabilecek ulaşım araçlarından en önemlisi olan bisikletin ve işe bisikletle gitmenin bireye ve kente sağladığı birçok fayda var. Öncelikle bir yerden bir yere ulaşmak için bisikletin selesine oturup pedal çevirmeye başladığınızda enerji, çevre ve sağlık alanlarında toplum açısından olumlu bir döngüyü başlatmış oluyoruz. Gidilen her kilometre, dönen her pedal toplumsal fayda barındırıyor. Bisikletle işe gitmek, akaryakıt fiyatlarına her gün gelen zamlardan artık etkilenmemeniz anlamına da geliyor. Bisiklete binmenin tıbbi olarak ispatlanmış yararlarından birisi de diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, kolon kanseri, osteoporoz gibi hastalıklara yakalanma riskini de düşürüyor olması. Okula bisiklet ya da yürüyerek giden çocukların sınıfa vardıktan sonra ilk 4 saat boyunca konsantrasyon ve öğrenme kapasiteleri okula araba ile gelen çocuklara göre %18 daha fazla. Yani çocuk okula bisikletle gidince daha çok öğreniyor diyebiliriz. Bisiklete binerek fiziksel aktivite yapmak aslında zihinsel bir yenilenme sağlıyor. Zihinsel yorgunluk fiziki yorgunluktan daha önemlidir. Kendi başınıza, kendi enerjiniz ile normalde olduğundan kat kat fazla verimle yol alıyor olmanın ayrı bir hazzı vardır. Bunu ancak bisiklet kullandığınız zaman anlayabilirsiniz.
Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir, en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.